Su kuşum için yaptım.
Şimdi beni şey yaptın, küçük duruma Ben beni beğendiğin için vermedim.
Hayır, seni küçük duruma düşürmedim aşkım. Seni beğendiğim.
Benim bundan haberim yok bu arada.
İnsanlar doğru söylerken araya girme.
Sana mı soracağım Ayşegül?
Ülküm bir.
Kendini değerli hissetmeni anlıyorum ama sizde değerli olan sen değilsin benim gözümde, tamam mı? Sen bireysel bir insan değilsin.
Beni bir sal artık, sal sal. Beni bir sal.
Su beni çok korkuttuğu için başım.
<laughs>
Bu dört beşler ne mesela şu an? Tak mı bu şu an? Gerçekten elim ayağım titriyor artık. Yeter yani ya, ağlayacağım ya.
Ben size her zaman o kadar adaletli oldum ki.
Hiçbir zaman adaletli değilsin Ayşegül ya.
Ya sus, Bana, ba- bana bağırma.
Benim sinirimi bozma ya. Bıktım senden ya.
Bana bağırma. Bana bağırma.
Bıktım senden Ayşegül ya.
Bana bağırma.
Daha güçlü bir şey beklerdim senden.
Gelinlik mi giyseydim?
Daha iddialı gelebilir de Öykü Hanım, siz de katılın bence.
Ama biraz erken değil mi pes etmek için?
Bıraktım tüm seçimleri, yollarından çekilmedim deli ve ben kaçık biri ya.
İşte Benim Stilim yeni bölümüyle yarın T V sekizde.